Evet. Bugünün de rozetinin sahibini bulacağız şimdi. En yüksek puana bakacak olursak. En yüksek puan Gülşah.
Teşekkürler.
Şimdi rozet adaylarımız için Ayşegül, Nihal ve Ayşenur.
Zaten Ayşegül olduğunu duyduk.
Podyum sizin kızlar. Son iki rozetten biri az sonra sahiplenecek, sahibini bulacak. Ayşenur ve Nihal'in üzgün suratları var. Ayşegül'ün yok. Bakalım Nurelem kimi kurtarmak istersin?
Nihal.
Ivana,
Ayşegül.
Ayşegül, Nihal ya da Ayşegül.
Nihal.
Nihal yerine geçiyor. Ayşenur ve Ayşegül baş başa kaldılar. Birinci sezon temsilcilerimiz Ivana,
Puana göre tekrar Ayşegül.
Kemal.
Ayşenur.
Doğru mu duydum ben? Ayşegül mü?
Ayşenur dedim.
Ayşe Ayşegül, Ayşenur.
Ayşegül, Ayşenur.
Ayşegül, Ayşenur. Hangisi Nurella?
Ayşenur.
Ayşenur yerine geçiyor. Kırmızıya da üzgün surat yaraşıyor diyelim.
<laughs> Kırmızıya sarı yakışır herhalde.
Evet, son bir üzgün suratımız kaldı. Onu da cuma şıklığının sonunda sahibine ulaştıracağız ve cuma şıklığının ardından da dört kişilik eleme potasını belirleyeceğiz. Haftanın her gününün rozetleri jürinin karşısına çıkacaklar ve jürimiz sadece birini kurtaracak. Dört yarışmacıyla eleme potasında diğer dört yarışmacı ise artık finalist olarak kalacaklar ve onlar roman konseptini yaparlarken diğerleri de ikonları canlandıracaklar. Heyecanlı geceye ve güne uzun bir mesai olacak. Cuma All Star'da biraz zor geçecek, sert geçecek. Göreceğiz.